Attınız ve tutturdunuz hocam. Size on puan veriyoruz bu sefer. Gerçekten galaktik saldırı uzaylı istilasıydı. İlk evliliğimden öğrendiğim tek bir şey var. Evliliğin için uğraşmamalısın.
Uf ya, Blackpink sorusunu kaçırdığım için çok mutsuzum ya.
Bu repliği seçmeseydim seçebileceğim belki bir tanecik falan daha replik vardı izlediğim fragmanda. Paribu Cineverse'ün sunduğu Geekyapar ile Vizyondakiler yarışma programımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili izleyenler. Tabii yap. Chaby kendisini alkışladığı yarışma programımızla aynen.
Sana aslında.
Beni mi alkışladın?
Tabii tabii.
Ha, teşekkür ederim. Ben seni alkışladım. Hoş geldin Chaby. Nasılsın, iyi misin?
Hocam iyiyim. Çok mutluyum.
Neden?
Özellikle sana yıllardır hayran olan bir... Yani sadece kamera önünde bu arada.
O ne demek?
Arkasında değil.
Niye, ne demek? Nasıl yani? Niye? Kamera arkasında ne yapıyorum oğlum?
Geek Yapar'daki Ömercan'ı çok sevdiğim için senin hostluğunda böyle bir yerde, bir de sinema salonunda olmak çok mutlu.
Allah Allah. Anladım. Aynen, kapattığımız. Peki sevgili Chaby'cim, sinemayla aran nasıl gibi salak bir soru sorarak <laughs> günümüze başlamak istiyorum.
Ben hani sinema okuduğum için, evet evet Bilgi'de sinema okumuştum.
Aa, gerçekten mi? Aa, çok iyi. O zaman bayağı bilirsin. Biraz bilirsin yani. Hani sinema nedir? Nasıl çekiliyor?
<laughs> Nasıl çekiliyor bir, biraz öğrenmiş olduk. Ama yani sinema gerçekten zor iş abi. D N A'sında olan bir şey yani insanların.
Ne demek bu şimdi?
Yani sinema okuyarak <laughs> yapılacak bir iş değilmiş, onu da biliyorum.
Ha, yetenek, doğuştan yetenek olman lazım.
Tabii.
Sen mesela okudun ve yapamıyorsun. O yüzden mi bunları anlattın?
Şu an burada olduğuma göre yapamıyorum.
Film.
<laughs>
Neyse şimdi e, biliyorsun bu yarışma programımızda vizyona bu hafta girecek olan filmleri konuşuyor oluyoruz. O filmler üzerinden sorular soruyoruz. O yüzden sorularımız çok kazık olabiliyor.
Evet, çünkü sonuçta bilmiyorum. <laughs> Yani aynen.
Aynen yani aynen işte şey soracağım, görü ekran alıntısı soracağım. Ama henüz pek bir yerde yayınlanmadı yani veya ne bileyim işte hiçbir yerde yayınlanmadı ya da. İlk ekran alıntımıza geçiyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Woo! Efendim bu ekran alıntımız sizce bu beş filmden hangisine ait?
Bu ne lan, fare mi?
Valla bu sorunun cevabı sana doğru ipucunu verebilir.
Hayvan var.
Evet. <laughs> Tebrik ederim.
<laughs>
Gerçekten e, şey gözlem yetenekleri inanılmaz.
Hocam, <laughs> galaktik saldırı uzay istilası olmayasın bu. Yani şimdi düşünüyorum, <laughs> Blackpink değil, kendisini biliyoruz.
Düşün. Okey.
Kore'deki en meşhur K-pop gruplarından biri. Deadpool Wolverine de çok bekledim filmlerden.
Hı hı.
O yüzden dedim ki Appar, Appar ne demek olduğunu bile bilmiyorum. Ne demek hakikaten Appar?
Valla kelime anlamını ben de bilmediğimi şu an fark ediyorum. Yani biraz araştırdım filmi ama hiç açıp bakmadım. Ne demek ahbar?
Appar gibi durmuyor bu.
Evet. Yani şey evet demedim. <laughs> Neyse ahbar değil.
Şansı
Tamam hadi ahbar olmadı ağzımdan kaçtı.
galaktik saldırı olabilir abi. Çünkü
Bir uzaylı olarak değerlendiriyorsun sen bunu.
Evet yani uz- uzaylı hayvan falan. Olabilir mi? Ya en azından iki seçeneği kafamda sildim.
Olabilir.
Üç taneden seçmem lazım. Bir dakika dur. Şans eseri mi? Şans eseri diye bir film de böyle bir hayvan. Rakun mu bu, ne oğlum?
Bu ne sence?
Su, su ne deniyor? Suda böyle
Ha, neyi düşünüyorsun? Şey mi?
samuru. Ha, su samuru.
Susamuru. Ha.
Su samuru galiba bu.
Yok ya, ortamda su bile yok bir kere. Yani hani <laughs> karda ya takılıyor sahnede arkadaş.
Ne o, kar mı? Hocam bence Galaktik Saldırı ya. Şans eseri diye filmde böyle bir hayvan beklemem bence.
On şeyin mi bu? İddian mı? Kararın mı?
Evet.
Bu mudur kararın? Son karar. Bir tane karar vereceksin. Son karar ne aptalca bir ifade. Bu senin kararın mı hocam?
İpucu yok mu ya?
Var ama yani
Tamam, ipucu ver hocam.
dedim ki sana hayvanın ne olduğunu sorarak kendi kendine düşünmeye başladın. Bu sorunun cevabı sana ipucu olabilir aslında dedim.
Appar demek mi bu? Bu hayvanın adı Appar mı?
Anlıyorum. <laughs>
<laughs> Galaktik Saldırı o zaman abi. Galaktik Saldırı son kararım.
Hocam bugün size ilk sorunuzda puan vermiyoruz. Çünkü bilemediniz. Çünkü hocam aslında çok daha direkt düşünseydiniz belki bir Wolverine olduğunu. Ne, porsuk muydu Wolverine? Neydi ya? Porsuk muydu?
Abi bu Deadpool'un Wolverine'deki mi sahne mi?
Evet. Ya. <laughs> Bu ufak bir twist'ti.
Evet. Şimdi ama Deadpool Wolverine bütün fragmanları izledim. Böyle bir sahne gerçekten var mıydı?
<laughs> Açıp gösterebilirim sana fragmanı. Tabii ki tabii ki.
Allah kahretsin ya.
Geçiyorum ikinci soruya. Hazır mısınız?
Lütfen, lütfen. Hazırım, hazırım.
Çok üzülmeyin.
Ya, ya tamam tamam.
Tamam, bu ilk soru ya. O kadar olur ya Chaby.
Ya, ya Deadpool Wolverine'i şimdi aylardır yıllardır bekliyorum ya.
Anladım.
Bir de bunu nasıl bilmesin ya?
Anladım ama ya ama bu zor abi.
Bütün gün fragmanını izliyorum.
Bu yani şimdi Wolverine dediğim böyle kelimenin tam anlamıyla porsuğun ne işi var hakikaten? Ben olsam ben de atlamazdım.
Porsuk, su porsuk.
Yok estağfurullah.
Kutup porsuğu pardon.
Kutup porsuğu. Geçiyoruz. Şimdi bunu bilemedin.
Lütfen.
Bunu bilme imkanın yok. Bunu atmak zorundasın, tamam mı? Üzülme, bilemezsin. İlkine hadi üzüldük, tamam. Ama şimdiki senin kabahatin olmayacak. Sizce efendim bu hangi filmden?
Abi Appar. Oğlum bu tam bir Amerika bahçesi.
Okey.
Ya ama bu sahnelerde nasıl, neyi, ne bakacağız oğlum? Bu emlak, emlakçı mısın yani?
Hiçbir şeye bakamazsın. <laughs> Hiçbir şeye bakamazsın.
Bunu ne ev gösteriyorum bir tane. Bunu nasıl bileyim?
<laughs> Şimdi bak.
Appar, appar.
Biraz yardım edelim.
Appar. Haber demekti.
Evet, burada bir haber değeri olan bir şey görüyor musun?
Hayır. Yani bu evde oturan bir şanslıdır.
<laughs> Güzel. Şöyle, bu inan...
Ya böyle film sahneler biraz daha hafif korku, değil mi?
Hmm.
Arkada karanlık falan filan, biraz daha bir gerginlik var yani bu sahnede.
Hocam bence sinemayı boşuna okumamışsınız. Bu dedikleriniz çok yanlış çıkarımlar değil.
Gerginlik var ama işte şans eseriyle Abbar'ın nasıl bir film olduğunu hiçbir fikrim yok.
Hiçbir fikrin olmayacak tabii. Hatta bazı başka seçenekler için de.
Blackpink World Tour değil.
<laughs> Çok güzel.
Galaktik Saldırı gibi de durmuyor. Yani galaktik saldırı varsa bu eve saldırmazlar herhalde. Burası galaktik gibi bir yer gözükmüyor. O yüzden onu da elledim.
Senin bir kabahatin yok ki. Senin hiçbir kabahatin yok.
Galaktik saldırı.
Şşş.
O kabahatin yok kelimesinden, cümlesinden şey anladım abi. Galaktik saldırı demek.
Ben bir şey demedim ya. Ben sadece çok günahsız, tatlı bir insan olduğunu burada söylüyordum yani.
Yani bu filmin baş, şey, fragmanın başlangıçtaki o insertlardan biri herhalde.
Patlayan bir ev mi bu? Patlamak üzere falan mı diyorsun?
Ya da işte normal işte gün gündem devam ediyor sahneleri oluyor ya ilk filmde işte fragmanlarda.
Anladım, anladım.
Sonra dadang dang dang müzikle saldırılara başlıyorlar.
Tamam. Bu ekran alıntısını unutma. Sana ileriki etaplarımızda ufak bir ipucu olarak yardımcı olabilir. Attınız ve tutturdunuz hocam. Size on puan veriyoruz bu sefer. Gerçekten galaktik saldırı uzaylı istilasıydı. Ben de görünce aha kesin ahbar diye atlayacak diye umut etmiştim ama yutmadı.
Bu ne şimdi? Bu ev <laughs> oradaki başlı sinemada izleyiniz, değil mi?
Doğru.
Merak ediyorsanız bu evin <laughs> ne olduğunu filmde izleyiniz.
<laughs> Doğru. Aynen. Çok güzel. Filmi bir de anlatacak halimiz yok burada.
Tabii tabii.
Düşünün.
Spoiler mı vereceğiz?
Aynen. Geçiyoruz bir sonrakine. Hazır mısınız?
Lütfen.
Bunu da bilme olasılığınız düşük. Çünkü e, Blackpink falan değil. Yani onu baştan söyleyeyim. <laughs> Tamam. Buyurun efendim.
Hmm.
Hı hı.
Şimdi Galat burada bir saldırı var. <laughs> Ama Galati'yi seçmiştik.
Hangi film olabilir? Gördüğün gibi bir adam var. Bu sefer renkli bir film dikkat edersen. Şu ana kadar biraz görüntülerimiz şeydi, karanlık kurunluktu.
Evet. Doğru doğru. Şimdi bir şey sonuçta avlıyor.
Aynen.
Deadpool Wolverine'de böyle bir şey görmedim.
Artık çüş o kadar da değil tabii ki.
Tanıdığım oyuncu da değil ama.
Yok canım.
Hani yine bir saldırı var ama ya. <laughs> Şimdi üstünde de bir yeni teknoloji lazer var.
Allah ben anlamam tabanca tüfekten o kadar ama hayır yani.
Ben de anlamıyorum abi yani.
<laughs>
Ya ama yeni bir şey var. Silah eski ama sanki bir uzaylıya saldırabilmek için bir pembe değil mi? O yanlış görmüyorum. Lazer gibi bir şey var.
Abi e, orada gerçekten görmesini yani şey ne onun adı? Nişan almasını kolaylaştıran bir şey var. Fakat teknolojik olarak yeni bir şey mi?
Ha.
Fütüristik bir şey mi? O konuda benim bir fikrim yok. Bence değil bu arada çok fütüristik bir şey.
Öyle mi?
Yani sakin olalım. O kadar da bir bilim kurgu sezmiyorum ben oradan.
Diyorsun ki Galaktik Saldırı da değil. Blackpink de <laughs> değil. O yüzden Var mı? Ha bir dakika, bir dakika. Az önceki evin önü mü lan bu?
Bence şunun o ait olduğu filmin renk filtresi cartı curtuyla bununki aynı mı sence?
Değil gibi, değil gibi. Evet, evet. Aynen, aynen, aynı değil. Burası sarı şey var. Bir dakika, posterlerini biliyorum sanki ya. Şans eseri'nin posteri biraz sarı tondaydı sanki. Şans eseri.
Poster, <laughs> şans eseri bundan haberin var ama hehe. Posterini gözümün önünde değil benim.
Benim de değil de az önce gelirken bu vizyon, <laughs> gelecek vizyonlarda sanki gördüm diye hatırlıyorum.
Ha, okey.
Şu an Up var. Up var. Kesin kararım. Çünkü çok haber ve maki tüfek. Adam bir şey yapmaya çalışıyor.
<laughs> Bu bir haberdir diyorsun.
Up var.
on puanınızı bir kez daha sizden mahrum bırakıyoruz. Hayır, sizi on puanınızdan mahrum bırakıyoruz.
Şans eseri mi?
Şans eseri.
Çok da doğru ilerlemiştim ya.
Aynen. Şans eseri enteresan. Benim de böyle haberim oldu. Bilmiyordum böyle bir film geleceğini. Woody Allen filmi.
Hadi be!
Evet.
Allah Allah!
Aynen.
Bir de sinema okuyoruz.
<laughs> Ya. <laughs> Ama daha başka bir özelliği daha var. Onu başka bir noktada tekrar konuşacağız. Şimdi fazla uzatmak istemiyorum. Son e, ekran alıntısı, görüntü, screenshot sorumuza geçiyoruz. Sayın Çabicim, bu zamana kadar biraz seninle kolay takıldık. Bu soruda patlayacağına emin gibiyim. Buyurun.
Hocam, ee, Galactic
Bil bakalım. İlk önce ben de öyle zannettim falan.
Bu arada Blackpink benim en bayıldığım K-pop gruplardan biri.
Hı. Hı, diğerlerine haksızlık etmek istemediğini anlıyorum burada.
O anlamda değil tabii ki ama favori.
Ne?
Yani benim en sevdiğim, dinlemekten de izlemekten de keyif aldığım.
He, anladım. K-pop'u K-pop yapan şey nedir Chaby? Ben dün şu filmi araştırırken biraz K-pop dinledim.
Hı hı.
Ve yani pop müzik işte normal. O,
Tamam işte K-pop zaten Korean pop.
ha, K, Korean, Kore mi demek?
Ne olabilir?
Ne bileyim ya ben böyle yani değişik tempo adıdır, bir şey adıdır falan ne bileyim ben.
Bayağı Kore popu demek.
Direkt Kore popu demek öyle mi? Aa. Bu arada bu da e, vizyona giriyor ama bu biz programı yayınladıktan iki gün sonra falan otuz birinde vizyona giriyor. Bunu da Aynen.
Born, Born Pink değil mi?
Ha, Blackpink.
Ben de
Born, ha, Born in Pink pardon. Blackpink grubun adı, şeyin adı Blackpink.
evet evet. Born Pink bu konser, o konseptin adı. Ben de bu arada merak ediyorum.
Efendim şimdi yarışmamızın ikinci etabında size replik söyleyeceğiz. Siz bu sefer hangi filmde olduğunu anlamaya çalışacaksınız. İlk repliğimiz efendim. İlk evliliğimden öğrendiğim tek bir şey var. Evliliğin için uğraşmamalısın. En azından uğraşman gerekmemeli.
Nasıl bir Türkçe lan? İlk evliliğimden öğrendiğim tek bir şey var.
Tahmin et.
Tamam, bir kere boşanmış.
<laughs> Tamam, okey.
Evliliği için uğraşmamalısın. En azından uğraşman gerekmemeli. Tamam, okey. Şimdi burada bizim Deadpool boşanmadı, öldü yani. Eşi.
Ben de öyle hatırlıyorum.
Evet. Ee, Blackpink hiçbiri evlenmedi.
Galaktik saldırıda boşanan biri...
Galaktik Saldırı'nın dışarıda her yerde afişleri vardı bak. Görseydin bayağı ipucu olurdu. Nereden bileyim?
Bak şimdi şey yapma. Beynimle oynama. Bu Woody Allen'ın bir repliği olabilir mi filmindeki?
Abi uzatmıyorum. on puanı veriyorum sana. Elbette yani şu seçenekler arasından evlilik mevlilik konusu tabii ki belli olmaz. Galaktik Saldırının içinden de fırlayabilirdi ama aynen Woody Allen'da.
Şans eseri.
Efendim on puanınızı veriyoruz. Aferin, güzel. Gerçekten bir e, Bilgi Üniversitesi sinema mezunu olduğunuza inanmaya başladım. <laughs> Şimdi <laughs> sıradaki <laughs> repliğimize geçelim diyorum. Çünkü bu hızı yakalamışken, bu momentumu yakalamışken bence bu momentumu kaybetmemeliyiz.
Yeter artık ya, bu ne ya şimdi? Herhangi bir Chaby'nin cümlesi yani. Buraya gelirken trafikte söylediğim.
<laughs> Chaby cümlesi midir bu senin en çok e, telaffuz ettiğin?
Yeter artık. Yeter çok severim.
Valla.
Yeter yani yeter.
Yeter mesela nerede kullanıyorsun mesela? Atıyorum yemek koyuyorlar falan.
Ya bu bir şey diyeceğim.
Yeter <laughs> yapıyorsun mesela.
Blackpink filmde de yeter artık demiş olabilir yani. Enough demiş olabilir.
Abi tabii ki, tabii ki yani bunu her an herkes her yerde söylemiş olabilir, farkındayım.
Evet abi, bu beş filmde de bu vardır mutlaka, enough. Yeter artık mutlaka denmiştir ya.
<laughs> Bu söylediğine karşı çıkamam.
<laughs>
Fakat sana sadece şöyle bir ipucu vermek istiyorum. Bu repliği seçmeseydim seçebileceğim belki bir tanecik falan daha replik vardı izlediğim fragmanda.
Ha, bir tane cümle var fragmanda.
Evet, evet fragmandan pik yapabileceğim bir iki tane cümle vardı zaten.
Appar. Güzel ipucuydu. Eyvallah.
Yeter artık diyoruz. Efendim üçüncü replik sorumuza geçiyoruz.
Lütfen hocam.
Hazır mısınız?
Tabii ki.
Bu bakalım nasıl bir etki yaratacak sende. Siyah boya, cephanem ve Rambo gibi vücudum var.
Ama Deadpool'un söyleyeceği bir şey. Yap boya cephanem Venom.
Deadpool'un ağzına her şey çıkabilir abi. Geçen hafta Miray'a sorduğum Deadpool sorusu romantik komedi repliği gibiydi mesela.
Aa. Ama ben fragmanı hatırlıyorum da şimdi Korece fragmanı bazen de izliyorum ya.
Bu nasıl bir bahane ya? Buraya gelmiş.
Öyle abi.
Ben e, bilmiyorum ki ne yapayım diye burada <laughs> mazlum puanı toplamaya çalışmıyorum.
<laughs> Abi çünkü niye biliyor musun? Ben mesela bazı film isimleri bile Korece biliyorum.
Ona şaşırmam.
Evet.
Ben de bazılarının çevirilerini duyunca bu ne ya oluyorum. Sonra he oluyorum <laughs> falan yani Türkçeleri.
Siyah boya cephanem. Yani cephanem Rambo gibi vücutta Deadpool'da var. Ve Rambo gibi vücudum var diye konuşacak insan sanırım Deadpool.
Hadi Deadpool değil hocam.
Deadpool and Wolverine.
Hadi sana bir ufak şey bonus.
Allah Allah. Wolverine o zaman.
Hiç anlamamış konuyu.
Bir dakika.
<laughs> Şöyle söyleyeyim. Hmm.
Galaktik Saldırı filmi.
Evet.
Ne? Konu ne? Onun mesela konusu ne?
Şimdilik bu soruyu sana cevaplayamam.
Oo, o zaman Galaktik Saldırı.
Değil. Yani daha tahmin yani, yani sıfır şey, sıfır bağlam.
Ya az
Çok tehlikeli.
az önceki o silahla o resim vardı ya.
Ee,
O adam mı acaba söylüyor? Böyle tam dur, siyah boya cephane ve Rambo gibi vücudum var mı diyor.
tabii ki olabilirmiş ama o Woody Allen filmi yani. Woody Allen repliği şimdi bu.
Hayır. O zaman o her... Ya bir dakika ya, nasıl ya?
Ne kaldı ki? Ne kaldı ki?
Appar'da da yeter artık diyorsun ama sadece.
Evet.
Orada insanlar ölüyor falan. Siyah boya cephane. Tamam. O zaman Blackpink. <laughs> Appar. Bir dakika. Blackpink'in şarkı sözü mü acaba?
Tam ağzıma. Vallahi ben tam artık konuşmak üzereydim. Sizden alalım son şeyinizi. Selçuk Yöntemlik yapıyor.
Appar, Appar.
Ah var mı?
Evet.
Bilen var mı hiç şeyi, şarkılarını ağzıyla yapabilecek?
Blackpink mi? Abi şimdi ama Korecesini yazacaksınız abi.
Ama şöyle bir dakika. Şimdi açtım dinledim. Şarkının yarısı Korece, yarısı İngilizce.
Evet.
Burası da Türkçesi. Bir dakika. <laughs> Hiç Türkçe yok ki.
Böyle mi söylüyor?
İngilizcesinden yani İngilizce bir kısmının şeyi bu çevirisi.
Ha. Ha. O yüzden Blackpink derken gülmedin.
Dur bulayım mı? Ya. <laughs> Evet, evet.
Normalde gülerdin.
Evet, burada elimden geleni yapıyorum sana şey olsun diye, ipucu olsun diye de yani.
Siyah boya.
Şimdi efendim son e, replik sorumuza geçiyoruz.
Tüh ya. Tüh ya. Blackpink sorusunu kaçırdığım için çok mutsuzum ya.
Olsun, belki bunu şey yaparsın. Bununla toparlarsın. Scott bu kıyafeti giymem için yalvarıp dururdu. Ama onlara istekli olduğumu gösteremezdim.
At. At. At.
Aynen, <laughs> Scott. Kesinlikle.
Hayır, şu an kafamda şey diyorum. Yine tarıyorum.
Hı hı.
Deadpool Wolverine'den başlıyorum. O kıyafete takıldım. Şimdi kıyafet deyince aklıma gelen süper kahraman filmleri.
Bak İngiliz İn, hmm, İngilizcesi şeydi. Doğru bir güzel çeviremediğimi düşünüyorum. İngilizcesi suit. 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 Takım diye mi çevirseydim? Ama bağlamına göre takım da saçma oluyor bence. Üniforma olabilir.
Üniforma olabilir. X-Men, Deadpool Wolverine olduğunu anladım.
Tamam, on puan, on puanınızı veriyorum ama hakikaten e, Cyclops'u bilseydin daha da çok puan verecektim.
Kıyafet çünkü.
Ama senin canın sağ olsun. Ben gene veriyorum lan, vazgeçtim. Al sana on beş puan verdim bunun için, tamam mı? Efendim şimdi sıradaki sorumuz bir e, genel kültür sezgi sorusu.
Lütfen. Hı hı.
Bu hafta tesadüfen beş tane filmimizin beşi de farklı ülkelerden, ülkeler menşeili.
Evet.
Ve senden hangisinin hangi ülkeye ait olabileceğini filan e, tahmin etmeni istiyorum.
Let's go ya.
beşe beş eşleştirme yapacaksınız. Buyurun efendim. Ülkelerimiz bunlar. Filmlerimiz de bunlar. Hangisi hangi ülke?
Beşi de farklı.
Blackpink Kore.
Tamam, güzel, basit.
Deadpool Wolverine Amerika.
Çok kolay, harika.
Şimdi yeter. Ya, Türk filmi de var demek ki. Ee, Up var Türk.
Doğru.
Fransız eseri İngiliz. Galaktik Saldırı Fransız.
Son ikisini bilemediniz. Tam tersi son ikisi.
Ta, ta, e, Woody Allen ama yapıdan bahsediyorsunuz.
Yapıdan bahsediyorum da şöyle. Bu ilginç gerçekten. Woody Allen'ın filmi Fransızca ve Fransa filmi.
Allah Allah.
Evet, çok ilginç değil mi? Evet efendim, bunu aşağı yukarı doğru bildiniz. Size burada sekiz puan veriyorum. Şu an toplam altmış üç puandasınız. Rekora doğru koşuyorsunuz bakalım. İkinci olma rekoru yani bu ikinci program olduğu için. Şimdi efendim son soruya geçiyoruz. Son soru bir e, şey sorusu.
Lütfen.
E, makale sorusu. Sizden e, <laughs> merak etmeyin, kalem kağıt kullanmadan karşımda bir şeyler anlatmanızı bekleyeceğim ve bunun puanı biraz daha ucu açık bir puan olacak. Şimdi bu beş tane filmimiz arasından en az konuştuğumuz, en az hakkında ipucu verdiğim bir film arada e, sıyrılmaya başladı. Tabii ki Galaktik Saldırı Uzaylı İstilası'ndan bahsediyorum.
Hı hı.
O filmin ne ödüğünden çok henüz şey yapmadık. Bilerek çaktırmadım, çaktırmamaya çalıştım. Arada bir iki ipucu olmuş olabilir.
Hı hı.
Size sorumuz şu efendim. Madem Bilgi Üniversitesi sinema mezunusunuz ve madem e, sinema konusunda, popüler sinema konusunda özellikle her şeyi bildiğinizi iddia ediyorsunuz. Bu filmin e, içinden bir e, şey gördük. E, ekran alıntısı gördük. O evde hatırlatıyorum.
Hı hı hı.
Aynı zamanda e, size arada bunun bir işte İngiliz yapımı falan olduğunu ipucusunu vermiş olduk.
Hı hı. Evet.
Başka bir ipucu verdim mi hatırlamıyorum açıkçası. Soru şu. Galaktik Saldırı Uzaylı İstilası filminin çok genel hatlarıyla konusunu bize tahmin edebilir misin?
O evde arkadaşlar parti veriyormuş, tamam mı?
Olabilir.
Ve bütün işte arkadaşlar takılırken bir tane sarışın kız yok oluyor abi.
<chuckles> Okay.
Herkes aramaya başlıyor. Nerede, nerede, nerede falan filan. Bir tane siyahi çocuk da ben bakacağım diyor.
Ne kadar, ne kadar ırk, ırk falan kısmı çok detaya girmene gerek yok.
Evden çıkıyor. Ya ne abi, ben gayet Hollywood'u şu an anlatıyorum sana.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun.
Yanda da hacker bir uzak doğulu var. Evi hackliyor.
Evin nesini hackliyor ya.
Kapı mapı.
Anladım.
Kilitli oldu bazı yerler. Abi o sıra bir alien geliyor.
Okay.
Diyor ki <laughs> siyahi çocuğa.
Evet, güzel. Tamam. Hey, what's up her şey.
Hey işte falan filan. Çocuk da işte bu ne ya falan şok. Uzaylının şey elinde de şey var, sarışın kızın kafası.
<laughs> Sert.
Bakıyor.
Okay.
Siyahi çocuk da what the bilmem ne diye uzaylıya saldırmaya çalışırken hup öldü.
Çok iyi, çok iyi.
Ve bunu Ee, uzak doğulu çocuk, Koreli, hacker.
Hı hı. Hı hı.
Siz şeyden, e, güvenlik kamerasından bunu izliyor.
Çünkü hacker.
Millete diyor ki arkadaşlar uzayı saldırdı. Uzaylı işte bizim arkadaşlarımızı öldürdü. Kimse de buna inanmıyor. Aa, işte ne güzel şaka. Bu herhalde Kore mizahı. Dans etmeye devam ediyor D J'yi bilmem ne. Bir anda elektrikler kesildi.
Oh.
Sonra D J de falan sahne. Anladın değil mi? Şu an yaşıyorsun değil mi o filmi?
O sesler niye hala çıkıyor? Yavaş yavaş kaybolan enerji, o seslerin azıcık kalıntısı.
Ya o var ya. Sanki jeneratör kapanma sesi.
Hayatında hiç evde otururken elektrikler kesildi mi Chaby?
Kesildi.
Hiç öyle bir ses duydun mu Allah aşkına?
Hayır asla. Ama filmlerde hep duyuyoruz.
<laughs> Doğru, haklısın. E?
D J de böyle bakıyor, herkes işte ne oluyor zar zor derken. Hayır daha uzatayım mı?
Uzat istersen. Yani şöyle hani bir yere bağla en azından sonunda ne oluyor falan.
Ha sonuna.
He.
Son bir kişi kalıyor.
Tabii ki.
Herkes öldü bilmem ne falan filan.
Bu arada bayağı kalabalık parti değil mi? kırk üç kişi vardı falan.
Tabii tabii tabii.
Herkes <laughs> Artık böyle on dört kişi kalmış vaziyetteler ya.
Çatır çatır yok oldular falan filan.
Allah Allah, millet kaçmaya başladı herhalde.
Ha bu arada D J elektriği kesildi ya.
Nereye gidiyor insanlar? Hı hı.
Ben bir şeye bakayım. Jeneratöre bir kontrol edip geleyim derken o da gidiyor.
O, orada gidiyor orada anlaşıldı.
Tabii tabii. Herkes böyle yavaş yavaş kayboluyor. En sonunda da bir kişi kalıyor. Uzaylıyla karşı karşıya. Elinde silah var. O evin bahçesinde bu arada.
Hı hı.
Kanter içinde. Uzaylı da diyor ki aslında ben yoğum. Meğer oymuş. Meğer o başrol uzaylıymış.
He.
Pardon uzaylı değilmiş. Kendisi öldürmüş hepsini.
Baştan beri uzaylı muhabbeti yapmış.
Ama o uzak doğulu nasıl gördü? Burada film patladı işte. Bitiyor sonra meğer şeymiş abi. Uzaylının bir oyunun içindeymişiz. Alienlar bilgisayar başında oyun oynamış. Meğer bir oyunun parçasıymış.
Vallahi
Allah aşkına artık anlat ya. Ağzım kurudu.
orijinali şuydu hocam. Bir ev var, evet. O evde bir grup insan vakit geçiriyorlar. Yani öyle büyük bir parti değil de öyle get together arkadaş grubu gibi falan, evet.
Ha, oraya kadar doğruymuşum.
Evet, oraya kadar doğru. Ha, o ev bunlara ait değil, tamam mı? Buraya böyle bunlar serserilik yaparak mı ne girdiler veya birisinin arkadaşının bir şeysi. Tam orayı ben de anlamadım fragmanı.
Aha.
Ee, ve bir e, böyle ellememeleri gereken eşyaların olduğu bir yere giriyorlar. Orada da bir uzaylı yumurtası var. Onu şey yapıyorlar işte, hatch etmesine sebep oluyorlar filan. Oradan e, bütün gece bunlara dehşet saçıyor.
Hmm.
İşte tek tek birilerini öldürüyor falan filan.
Oğlum bir nevi yakınım yani.
Bayağı yakınsın, bayağı yakınsın. Tebrik ederim. Yani hem yakınsın hem de ekstra kattığın şeylerle bu filmi çekenlerin asla aklına gelmemiş. Hani sonunda uzaylı hiç olmamış olsun. Ayrıca e, inan...
Bu arada uzaylı istila yapmamış ki.
Heh. Elinden geleni yapıyor ya işte. Bilmiyorum, bu filmin twist'i de olabilir. Ben filmi izlemedim sonuçta. Fragman izledim. Abi sana bak, filmin zaten olmayan ekstra bir de diversity eklediğin için işte uzak doğulusundan e, siyahisine bilmem ne filan. Ekstra oradan da puan verecektim. <laughs> Bu son sosyal mesajınla da gerçekten
Bir, hepimiz uzaylı değil miyiz?
hepimiz uzaylı değil miyiz?
Tabii.
Kısacası doğru. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Efendim kaç puandaydın? altmış iki yok. altmış üç puandaydın. Buradan sana tam olarak
Ya bir ayı geçemem.
yetmiş üç puan veriyorum ve ah yüz kırk puanda Miray'la baş başa oluyorsunuz. Bu ne tesadüf, bu ne kazara kendiliğinden olmuş bir şey. Gerçekten kader. Çabicim, Çok teşekkür ederiz buralara kadar geldiğin için.
Ben teşekkür ederim hocam.
Bizimle yarışma heyecanı yaşadığın için. Rezil olmaktan korkmadığın için. Tabii teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ederim Ömer Bey.
yüz kırk puanla e, gerçekten harika bir rekor kırdın. Bakalım ne olacak önümüzdeki günlerde. Sevgili izleyenler, kendinize buradan iyi bakmanızı nasip ediyoruz. Siz de aşağı sorular hakkında yorumlarınızı yazabilirsiniz ya da genel olarak videomuz hakkında falan filan. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere diyoruz. Esen kalın. Esen kalın.
Esen kalın.
Sevgili izleyenler, hepinizden özür dileriz. Bu programda matematik üzerine bir gaf yapılmıştır. Hem de matematik üstünde gaf falan diyorum ama bildiğin toplama yapamadım. üç ve üç altı eder. Ben üç bulduktan sonra üç ve yedi toplam hani onlu basamağa eklenecek diye düşünerek oraya gitmişti kafam ama o yedi kafamda üç olmuş. Bu da lüzumsuz açıklaması. yüz otuz altı yani eder doğru. yüz kırka tamamen yedili. Toplam yüz kırk kazandı işte. Uzatmayalım. yetmiş yedi verdim. Heh, teşekkür ederim, sağ ol.